Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Evet, Ehli Kur'an dostları, kavram çalışması dersimiz Fatiha suresindeki kelimeler üzerinden bitti. Şimdi bizim bu yola çıkmamızın en önemli sebeplerinden biri doğru bir Kur'an meali oluşturma gayret ve çabasıdır. Çünkü şu an ortalıkta olan mealler gerçekten Ehli Kur'an'ın istediği bir şekilde kavramlar istediği bir şekilde ortaya çıkmış mealler değil. Zaten bunu süreç içerisinde kavram kelimelerini işlerken gördük. Dedik ki her kavramın Kur'an'da doğru bir karşılığının, Türkçe doğru bir karşılığının bulunması gerektiğini, bu doğru karşılık üzerinden meallendirilme yapılması gerektiğini, buna mukabil bu kavramların ne yazık ki üzerinde çalışmadan kopyala yapıştır dediğimiz yöntemlerle ya da geleneksel anlayış üzerinden ya da belirli tefsirler üzerinden hep meallendirme yapılmış. Kendilerinin Arap diline çok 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 vakıf olmalarına rağmen doğru meal çalışmalarını ne yazık ki göremedik, göremiyoruz. Çünkü doğru kavram çalışması yapılmadan doğru bir meallendirme yapılamaz. Yani literal anlamda sadece bir çevirmenin doğru olmadığını kendimiz de buna şahit olduk. Şimdi gelelim Fatiha suresini meal çalışmamızı başlayalım inşallah sizlerle. İlk bölümümüz Allah'a hamd ederek başladığımız bölüm. Şimdi hamdın anlam boyutunu biz lehul hamd, lehul mülk, lehul hukm gibi Allah'a ait olan bir özelliğin başka varlıklara verilmesiyle tevhidle bağlantısı olduğunu size hamd kelimesini işlerken belirtmiştik, ortaya koymuştuk. O yüzden sadece övgü kelimesi değil, bunun tevhidle bağlantısı olduğu için tüm yüce vasıflarla övgü. Çünkü Allah'a ait olan vasıfları, özellikleri başka varlıklara vererek insanlar onları aşırı yücelterek, överek onlara kutsiyet atfetmektedirler. Ama övgünün bütün nimetleri bize veren ve bu nimetler karşılığında bizim hayatımızın ihtiyacı olan sadece nimetsel anlamda değil, dualarımıza icabet eden, bize yol gösterecek kitaplar gönderen Allah'a ait övgü tüm yüce vasıflarla.
Rab kelimesini de videomuzda istedik. Alemin kelimesi, alimin bilenler, alemin bilinenler. Yani bilinen bütün insanlarla ilgili olduğunu da yine videomuzda işledik. Onu da izlemeniz lazım ki nereden, yani bu kafadan attığımız bir şey değil, kavramları tek tek inceleyerek yaptığımız. Yani bilinen bütün sizin yaşadığı dönem içerisindeki bütün insanların Rabbi. O yüzden biz buraya herkesin Rabbi diyoruz. Çünkü Firavun nasıl kendi ahalisi için Rablik iddiasında bulunuyorsa, günümüzde de insanlar kendi kontrolü altında bulunduğu insanlar üzerinde Rablik iddia etmektedir. Bu bir aşiret lideri de olabilir, bu bir devlet lideri de olabilir, bir parti lideri de olabilir, bir cemaat lideri de olabilir. Hep kısmi bir Rablik iddiasıdır aslında ama Allah herkesin Rabbidir. O Rahman ve Rahim'dir. Yani rahmetin kaynağı O'dur. Çünkü Rahman ve Rahim videomuzu izlediğiniz zaman göreceksiniz ki Rahman'a karşı geliş söz konusu. Yani rahmetin kaynağını kabul ediş söz konusu değil. Rahim ise merhameti geniş dedik. Maliki yevmiddin hep çevirilerde hazır hesap gününün, din gününün ifadeleri kalıplaşmış. Fakat yevmiddin ifadesini biz karşılığının karar günü ya da karşılık günü olduğunu söyledik. Gününün sahibi. Niye? Çünkü son noktadır o. Karar ve karşılığı verecek olan Allah'tır. Bunun da yine tevhidle bağlantısı var. Bu hamdla başlayan konunun tamamının tevhidle bağlantısı var. Yani bunlar tamamen Allah'a aittir. Bu yüce vasıflarla övgü, herkesin Rabbi, rahmetin tek kaynağı, merhameti geniş, karar günün sahibi Allah'a aittir. Şimdi geçelim diğer ayetlere. <clears throat> İyyâke ne'budu. Şimdi çevirilerde biliyorsunuz ki bunda herhangi bir şey yok. Yalnız sana kulluk ederiz.
Burada ise ve iyyâke nesta'in'de ise yalnız senden diye çeviriyor. Burada herhangi bir denden söz konusu değildir. Bunun da karşılığının yalnız sana yardım isteğimizi ya da talebimizi sunarız karşılığıdır. Yalnız sana kulluk etmek, yani yalnız sana boyun eğer ve itaat ederiz. Yalnız sana yardım isteğimizi sunarız. Başka birine yardım isteğimizi, talebimizi sunamayız. Ve devamında da diyoruz ki İhdinas sıratal müstakim. Bizi dosdoğru yol. Şimdi bizi dosdoğru yola hep ilet denmiş. Şimdi az önceki ifadeleri kullanan birinin dosdoğru yolda olmadığımı ki Allah'tan dosdoğru yola iletmesi isteniyor. Ama yine bu konuyla ilgili istediğimiz videolarda görürsünüz. Es-sabitü, sabit kıl, yani bizi dosdoğru yolda kıl, dosdoğru yolda eyle ifadeleri en uygun olandır. Yani bizim dosdoğru yolda Allah'a duamız bizi dosdoğru yolda kılması, sabit eylemesi. O yol ki sırat, o yol ki en'amte aleyhim, nimet verdiklerin, gayril mağdubi aleyhim veleddalin. Nasıl çevrilmiş? Hep öfkeni çekmiş ve dalalette olanların ya da sapıkların yolu değil denmiş. Şimdi dikkat edin. Biz Allah'tan bizi dosdoğru yola iletmesini istiyoruz ve o yol öyle ki nimet verilenlerin yolu, öfkesini çekmiş olanların, gadap olanların, dalalette olanların yolu değil. Yolu, ya sanki Allah'a bunu öğretiyor gibiyiz. Aslında bunun sebebi ihdinaya ilet ifadesi kullanılınca iletin sonucu oluşan yol tarifleri çıkıyor. Ama kıl dediğimiz zaman o yolun tarifi, o yol ki o ellezine işte gayriyle bedel kılınmış. Yani bunu sadece Ehli Kur'an'da Yüksel Yılmaz söylemiyor. Zemahşeri'nden Kadı Beydavisi'ne kadar ve günümüzde kadar Türkçe mealler içerisinde birçok mealde hatta baktım başka meallerde var mı günümüz meallerinde, yani eski meallerde de var, günümüz meallerinde de Kadir Çelik mi? Öyle bir isim vardı, aklımda tam değil. O çevirmiş, dipnot almış ama o dipnot İşte Zemahşeri'nin ifade ettiği anlayışı ortaya koyuyor. Aynı şekilde Süleymaniye Vakfı mealinde de buna uygun bir çeviri söz konusu yapılmış. Yani bunu Ehli Kur'an ya da Yüksel Yılmaz ilk defa söylemiyor. Ama biz bunun bu şekilde olmasının sebeplerini araştırarak bunlarla karşılaştık ve sonucu elde ettik. Gayri ifadesinin o yolun tarifi, yani o dosdoğru yolun tarifini yapıyor. Gayri dediğimiz şey ise yani öfkeni çekmemiş. Bunu uzatabilirsiniz. Öfkeni çekmemiş ameller. Ama öfkeni çekecek ameller işlememiş. Veladdalindeki la aslında yani bir zait bir la olarak söylesin de bir öncekinin tekit olarak da söylenmiş olsa i'rabta gayri ile benzerliği olumsuzlaştırma aslında. Yani dallin, yani yolunu kaybetmemiş. İşte öfkeni çekmemiş, yolunu kaybetmemiş olan nimet verdiklerinin yolu. Yani aslında nimet verdilen yolun özelliği anlatılıyor. Yani farkındalığı anlatılıyor. Yoksa öfkeni çekmiş olanlar değil, dalalette olanlar değil, nimet verdiklerin gibi bir anlam çizgisi yerine yol anlatılıyor. O yol ki öfkeni çekmemiş, öfkeni çekebilecek ameller işlememiş ve yolunu kaybetmemiş olan nimet verdiklerinin yolu. İşte nimet verilenleri nasıl anlarız dedik ya, daha Nisa suresindeki nimet verilenlerin ayeti inmemiş. Nasıl anlamışlar bunlar? İşte bu öyle anlamışlar. Bir sonraki gelen eylemler üzerinden anlaşılmış. İşte gadap edilenler ve dalalette olanlar ifadesinin bu vasıfları taşımaması üzerinden. Yani gadap edilmemiş, dalalette olmamış olan nimet verdiklerinin yolu. O zaman meal çalışmamızı sonuçlandırdığımız zaman namazlarımıza nasıl okuyacağız? Namazlarımıza şöyle okuyacağız arkadaşlar. Tüm yüce vasıflarla övgü, herkesin Rabbi, rahmetin tek kaynağı, merhameti geniş, <clears throat> karar gününün, karşılık günü de kullanabilirsiniz. Tek söz sahibi Allah'a aittir. Bakın, tek söz sahibi. Hep tevhidle bağlantılı. O günde kararı hani kibrit kutusuna koyup götürenler birilerini kurtarma eylemlerinin hepsinin boşa çıktığının ifadesidir. Allah'a aittir.
Yalnız sana kulluk ederiz ve yalnız sana yardım isteğimizi sunarız. Bizi dosdoğru yolunda kıl eyle. O yol ki öfkeni çekmemiş, yolunu kaybetmemiş olan nimet verdiklerinin yolu. İşte Allah'ın izniyle kavramlar üzerinde çalışarak doğru bir meallendirme çabamızı Fatiha suresiyle yaptık. Fatiha suresini eğer cemaatle kılıyorsanız bu şekilde okuyabilirsiniz artık Türkçe olarak. Eğer bireysel olarak kılıyorsanız da bakın sadece namazın içselleşmesi bizim Rabbimizle buluşması olduğu için Rabbimizle konuştuğumuzu unutmayalım. O zaman biz ne diyeceğiz artık? Tüm yüce vasıflarla övgü, herkesin Rabbi, rahmetin tek kaynağı, merhameti geniş, karar gününün tek söz sahibi Allah'ım sana aittir. Yalnız sana kulluk ederim. Yalnız sana yardım isteğimi sunarım. Beni dosdoğru yolunda kıl. O yol ki öfkeni çekmemiş, yolunu kaybetmemiş olan nimet verdiklerin yolu. İşte öfkesini çekecek amellerin neler olduğunu, yolunu kaybetmiş olanların kimler olduğunu, işte o yol ki nimet verilenlerin yolu, işte ehli Kur'an'ın vahiy ile tanışanların yoludur diyoruz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. İnşallah kavram çalışmaları üzerinden meallendirme, çaba ve gayretimiz devam edecektir.